Hz. Ayşe son boşanma olayı yaşanmadan önce peygambere kendisinden sonra kimin İslam'ın emiri olacağını sorduğunda peygamber buna cevap vermekten kaçınsa da bu iş için birçok ehil var, bunlardan biri de babandır demişti. Ancak bunu hiç kimseyle paylaşmaması konusunda yine Hz. Ayşe'yi da uyarmıştı. Sır tutma konusunda yaşanan sorunlardan sonra Hz. Ayşe'ye karşı da peygamber tavır almış ve ondan uzaklaşmıştı. Bunlar yaşanırken de peygamberin diğer eşleriyle ilgili Tahrim suresi ayetleri iniyordu. Ey peygamber eşleri! Eğer o sizi boşayacak olursa belki de Rabbi ona sizlerden daha hayırlı olanı, imanlı, güvenilir, zorluklara katlanan saliha kadınlar verir. Tahrim 5. İşte peygamberin Hazreti Hafsa'yı boşayıp Hazreti Ayşe'ye da tepkili olduğu bu zamanda Hazreti Ayşe ailesiyle dertleşme anlamında onlara yakınlaşmış ve peygamberin vefatından sonra babasının geçebileceği konuşmasını da ailesine anlatmıştı. Hazreti Ayşe ise bunu babasına gayri ihtiyari anlattığında Hazreti Ömer de bundan haberdar olmuş ve ne mutlu sana ya Ebu Bekir diye onu tebrik etmiştir. Peygamber yine sır tutma imtihanını geçemeyen diğer bir eşi olan Hazreti Ayşe'nin bu sırrı tutamamasına kızmış ve onun yatağından uzun bir süre ayrı kalmıştır. Birçok teori olmakla birlikte objektif kaynaklardan edinilen bilgiler ışığında son dönemlerde yaşanan bu tatsız aile olayları peygamberin hilafını kime bırakacağı noktasında Hazreti Ali'ye meyletmesini sağlamıştır. Son hac dönüşünde Peygamber Hazreti Ali'yi Hum mevkinde yanında kum yığınına çıkarmış ve orada ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır sözünü söylemiştir. Bunu tüm İslam kaynakları kabul eder. Ancak Şii kaynaklarında peygamberin bu konuşması Hazreti Ali'yi halife tayin ettiği yönünde iken Sünni kaynaklar Hum'da bu söylenenlerin halifelik için değil de ona saygı duyulması ve sahip çıkılması yönünde bir konuşma olduğunu iddia etmiştir. Hac dönüşü hem yaşlılıktan dolayı güçten düşmesi hem de ağırlaşması üzerine peygamber bayağı bitkin görünüyordu. 4. bölüm videomuzu YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz.